Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu modeli çalışacağız. Umarım beğenerek izlersiniz. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. İlk önce dokuz zincir çekiyoruz. Üzerine alıp baştan üçüncüye bir trabzan örüyoruz. Yani küçük bir yuva yapıyoruz. Tekrar on sekiz tane zincir çekiyoruz. Yine üzerine alıp yine baştan bir, iki, üçüncüye bir trabzan örüyoruz. Yani küçük bir yuvalar oluşturuyoruz. Üçüncüye bir trabzan yapıyoruz. Tekrar on sekiz tane yine zincir çekip yine üzerine alıp baştan bir, iki, üç, üçüncüye bir trabzan örüyoruz. dokuz tane zincir çekiyoruz. Aynen baştaki gibi. Sonunda da yine dokuz zincir çekiyorum. Üzerine alıp yine baştan sayıyorum. Üçüncüye bir trabzan örüyorum. Yine yanına bir tane daha örüyorum. Baştaki zincirle beraber üç trabzan olarak kabul ediyoruz. Yani başta, başlangıçlarda ve bitişlerde modelimizin üçer trabzan örüyoruz. Tekrar üç zincir çekiyorum. Minik yuvalar yapmıştık. Onun içine bir trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Üzerine bir kere dolayıp tekrar aynı yere batarak bir trabzan örüyorum. Şimdi on beş tane zincir çekiyoruz. on beş tane zincirimizi çekiyoruz. Alttan sayıyorum. yedinciye alttan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedinciye yedinciye tığımı yani oraya tığımı geçiriyorum. Zincir işi yapar gibi birbirinin içinden geçirerek kapatıyorum ve kapattığımı da sayıyorum. Oraya birleştirdim. bir, iki, yani kaydırıyoruz. üç, dört, beş. beş tane atlatıyoruz. Birbirinin içinden geçirerek yürütmüş oluyoruz. Hem oraya da bir yuva yapmış oluyor. Şimdi bundan sonra üzerine iki kere dolayarak öreceğiz. Üzerine iki kere doladım. Elimdeki o küçük yuvayı çevirdim. İçine altı tane üzerine iki kere doladığım, üçte çıkardığım trabzan örüyorum. altı tane trabzanımızı örelim. Şimdi alttaki zincirin e, tam ortası da diye hesaplayabilirsiniz. sekizincisine birleştiriyorum. Sayıyorum. Sekizincisine birleştiriyorum. Tığımı geçirip bir zincir çekiyorum. Son ördüğüm trabzanın da tepesinden içine yani tığımı geçirip e, oradan yürütüyorum. Kapatmış oluyorum yani. Sabitlemiş oluyorum. Şimdi tekrar altı tane daha üzerine iki kere doluyorum. altı tane daha trabzanımı örüyorum. Yani yuvarlakların yarısını bir sırada, bir üstünde yani ikinci sırasında da diğer yarısını örüyoruz. Yani iki sırada oluşuyor diyelim. üç zincir çekiyorum. Döndürüyorum elimdeki e, örgüyü. Şu an aslında tersindeyiz yani. Üzerine alıp o minik yuvalar vardı. üç zincirle hazırladığımız içine bir trabzan örüyorum. Tekrar üç zincir çekip bir trabzan daha örüyorum aynı yere.
Şimdi yine on beş zincir çekerek e, yine modelimize başlıyoruz. on beş zincir çekeceğiz. Alttan yine yedinciye hem e, batıp yani kilitliyoruz hem de sayıyoruz. bir yuvamızda oluşturduk. beş tane içinden e, yürüteceğiz. iki, üç, dört, beş. Şimdi içine tekrar altı tane trabzanımızı öreceğiz. Tığın üzerine iki kere dolayarak örüyoruz. altı tane örüp yine e, altta e, zincirin tam ortasına sekizinciye kilitleyeceğiz. Yani artık tekrarlarını örüyoruz. Zinciri düzeltiyorum. Hani örgü dönüyor tabii ki. Zinciri düzeltiyorum. Ortasını buluyorum. Az önce anlattığım gibi sekizinciye birleştirip tekrar diğer altıyı örüyorum. Şimdi örgü ördüğümüzde bu şekilde duruyor ama birleştireceğimiz için aşağıya çeviriyorum. Çevirip alttan sekizinciye birleştiriyorum. Bir zincirle kapatıp yine trabzanın üzerinden kaydırma tekniğiyle kilitliyorum oraya. Tekrar üzerine iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı da örüyorum. üç zincir çekip bir, iki, üç zincir çekip bir trabzan, üç zincir, bir trabzan örüyorum.
bir, iki, üç zincir çekip dördüncüye batarak üç trabzanımızı da oluşturuyoruz. iki, üçüncü trabzanımızı da örüyoruz. Yani kenarlarda üçer trabzan olarak ördüm. Tabii ki bunun sayısını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Birer de yapabilirsiniz. Birer trabzan da yapabilirsiniz. Böylece birinci sıramız oluştu. İkinci sıraya beş zincirle başlıyoruz. beş zincir çekip dönüyorum. Üzerine iki kere doluyorum. Altta bir e, kere dolamıştık. Şimdi iki kere dolayarak burayı e, üç tane trabzanı e, bu şekilde öreceğiz yani. İkinciyi ve üçüncüyü de örüyorum. Zincirle beraber üç saydık. Uzun uzun bir görünüm oldu yani. Tekrar bir, iki, üç zincir, bir trabzan, üç zincir, bir trabzan örüyorum. üç zincir çekeceğim. Şimdi e, yuvarlağın e, ikinci kısmını örüyoruz. Yani artık kapanacak burada yuvarlaklar tam oluşacak. üç zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine ikisine birden kaydırmayla, kaydırma tekniğiyle kapattım. Üzerine iki kere doluyorum. Burada trabzanlarımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane trabzanımızı örüyoruz. Altta altı altı örmüştük. Burada on bir tane örüyoruz. Yani on ikinci ördüğümüzde böyle sarkıyor. Yani öbür tarafı sanki bir tarafı büyük gibi durdu. O yüzden on bir gayet uygun görünüyor. Tekrar kapattım. üç zincirle aradaki V şeklindeki e, trabzanlarımızı öreceğiz. Onlar üçer zincir bir trabzan şeklinde örülüyor yani. Şimdi artık devam ediyoruz. Aynılarını öreceğiz. üç zincir.
bir, iki, üç zincir. Tekrar e, kapatıyoruz. Üzerine iki kere dolayıp on bir tane trabzanımızı örüyoruz. İkinci sıramız da bu şekilde oluşuyor. Aslında modelimiz çıktı. E, yalnızca burada e, yani bir sonraki sırada aralarına yani böyle e, zikzaklama olarak gidiyor yani yuvarlaklar e, yer değiştirecek. Üst üste değil yani. Sadece farkı bu. Ama model aslında mantıken e, iki sırada oluşuyor yani. Şimdi bu sırayı bitirelim. E, yerlerin değişimini de göstereceğim. Bu sırayı tamamlayalım. Kenarlarını yine üç zincir e, çekip yine üzerine iki kere dolayarak öreceğiz. Üzerine iki kere dolayıp kenardaki üç trabzanımızı da örüyoruz. Üçüncüyü de ördük. Bu şekilde ikinci sıramız bitti. Yani modelimiz oluştu. Şimdi yuvarlakları bu aralara koyacağız. Yine beşer zincirle dönüyoruz. beş tane zincirimizi çekip dönüyoruz. Üzerine iki kere dolayıp ikinciye batıyorum. Zincirimiz de zaten birinci trabzan gibi görünecek. Üçüncüyü de ördüm. Şimdi burada normalde şu alttakileri örecektik ama şimdi buraya yuvarlak başlayacağız. Yine on beş zincir çekerek yuvarlağımızı buraya başlayacağız. Yani mantığı gayet kolay, gayet yapımı basit, keyifli. Yine alttan yedinciye batarak sayacağız. iki, üç, dört, beş. Yine buna yuvarlağımızı örüyoruz. Yuvarlağımıza yani ortadaki ufak bir yuva yaptık. Onun içine altı tane trabzanımızı öreceğiz.
Düzeltiyorum e, örgümü. Nereye birleştireceksem e, ördüğüm örgüyü bir düzeltiyorum. Tabii sallandığı için e, dönüyor sürekli. Şimdi e, altındaki e, V şeklinde görünen e, yere birleştireceğiz. İçinden direkt geçiriyorum. Yine bir zincirle kapatıyorum. Yine trabzanın üzerine kilitliyorum. İçinden kaydırma ile geçirdikten sonra tekrar üzerine iki kere dolayıp altı tane trabzanımızı örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. üç zincir çekiyorum. üç zincir dönüyorum. Üzerine alıyorum. Şimdi alttaki yuvarlağın altıncısına sayalım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncısına bir trabzan, üç zincir, aynı yere bir trabzan örüyorum. Umarım anlaşılmıştır. Yani sadece yerlerini değiştiriyoruz. Örgüde, modelde hiçbir değişiklik yok. Şimdi tekrar on beş zincir çekerek modelimize başlıyoruz.
Yine kenarını üzerine iki kere dolayarak üç tane trabzanımızı örüyoruz. İkinci ve üçüncü trabzanımızı örüyoruz. Bu sıramız da bu şekilde bitti. Üçüncü sıramız. Şimdi dördüncü sıramıza başlıyoruz. Tekrar beş zincirle yukarı çıkıyoruz. Üzerine iki kere dolayıp ikinci trabzana bir tane trabzan örüyoruz. Üçüncüye de tekrar üçüncüyü öreceğiz yani. Kenarları ördük. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Tekrar trabzanın tepesine kaydırma ile birleştirdik. Şimdi üzerini dolduracağız. Üzerine iki kere dolayıp on bir tane trabzanımızı yapıyoruz. on bir taneyi bitirdik. Dibinden birleştiriyorum yine. üç zincir çekiyorum. Üzerine alıp alttaki yuvanın içine tekrar bir trabzan, üç zincir, bir trabzan tekrarını örmüş olduk. Model bu kadar. Anlaşıldı umarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.